Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfaktayız tekrardan. Yani birkaç kere sanırım mutfağa girmişliğim var. Bugün de sizlerle beraber böyle birazcık tarifler verdiğim, birazcık her zamanki gibi yine sohbet ettiğimiz bir video çekmek istiyorum. Verdiğim tariflerin ikisinin de çok güzel olacağına inanıyorum. Birisi zaten artık Selin'in imza tarifi gibi bir şey oldu. İşte Dilara, annemler falan böyle sürekli istedikleri bir tarif oldu. Brownie tarifi. Yani zaten neyin içine çikolata koyarsanız mutlaka <laughs> güzel olacaktır. Bu brownie tarifini de ben çok çok severek yapıyorum ve gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor ve çok garanti bir tarif ve çok kısa sürede oluyor. O yüzden bence mutlaka deneyin ben yaparken. İkinci tarifimiz de yılbaşı için bir tarif. Evet, birazcık geç kaldım. Ama hani bugün hemen çekip yüklemek istiyorum tarifi. Ben bir gece bekleteceğim hamurunu. Kurabiye yapacağız bu arada. <laughs> Aslında böyle bir şeye gerek yok. Ben yarın annemle yapmak istediğim için, bugün annem evde olmadığı için yarına bırakıyorum. Siz birkaç saat bekletseniz de olur. Hatta 15 dakika, yani aldığım tarifte 15 dakika dondurucuda bekletirseniz o zaman da hani yeterli olur diyordu. O yüzden yani bir günde yapabileceğiniz bir tarif, bir gece önceden bekletmem gerekiyor diye düşünmeyin. Yılbaşına o tarifi çıkartacağız arkadaşlar. İsterseniz ilk önce brownie ile başlayalım. Çünkü kurabiye bugün bitmeyecek dediğim gibi. Yarın geri kalanını sizlere yine gösteririm. O zaman şimdi dediğim müthiş tarife geçiyoruz. Birazcık da sohbet edelim. Bu dönemde nasılım şu anda? Birazcık onu konuşalım. Videolarda olabildiğince güler yüzlü ve konuşkanım evet ama normal hayatımda her zaman bu şekilde olmuyorum. Hem beni de birazcık bu anlamda tanımış olursunuz. O zaman başlayalım. İlk olarak kısaca malzemeleri göstermek gerekirse 3 tane yumurtam var. Bu yumurtalar birazcık büyük ama olabildiğince küçüklerini seçmeye çalıştım. Annemlere anlatmaya çalışıyorum tarif yaparken büyük yumurta almayın diye, gidiyorlar large yumurta alıyorlar. O yüzden içlerinden en küçüğü seçmem gerekiyor. Eğer sizin de öyle bir sorununuz varsa içlerinden en küçüğü alabilirsiniz veya 2 yumurta falan yapabilirsiniz. Bir bardak kadar şeker normal. Yarım bardak un. 200 gram kadar tereyağı var. Bu benmaride eriyecek. Bu arada sakarlığım bu aralar o kadar üstümdeki arkadaşlar. Ne yapsam elimde kalıyor artık, yeter. 200 gram kadar tereyağı var. Benmaride eriyecek. Ondan sonra bunun üstüne eridikten sonra ocağı kapatıp 250 gram kadar da çikolata, bitter çikolata koyacağız. Evet, birazcık fazla çikolata var ama çikolata güzelleştiriyor dedik. Bunları böyle küçük küçük keseceğim. Zaten o sırada göreceksiniz. Paket vanilin kullanacağım. Bir de şöyle bir borcam gibi bir şey yapmak için yeterli. Bu arada şunu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Eğer bunu çok kalın bir kap seçerseniz üstü pişiyor ve üstü artık yanmaya başlıyor ama içi daha pişmiyor ve çok böyle katı, kötü oluyor yani. O yüzden böyle daha geniş bir kasede cam borcamla yaparsanız hem ince olur hem böyle içi biraz daha ıslak kalır. Çok da pişirmenize gerek kalmaz çünkü çok uzun süre pişmiyor. Çiğde kalmasını istemeyiz. Gerçi zaten İçine sıcak şeyler katacağım için yumurta içine birazcık da olsa pişmiş oluyor ama baştan söyleyeyim, ben bir kere bu hatayı yaptım. Öyle bir şey yapmayın. Garanti tarif dedik, garanti olsun. Ay gözükmüyorum ki. <laughs> Bu arada fırını 180 derecede önceden ısıtmayı unutmayın. Evet, şimdi geçebiliriz. Bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Yumurta ile şekeri çırparken benmaride tereyağını eritiyorum ki şimdiden erimeye başlasın. Daha sonra çikolataları ilave edeceğim. Evet, ben niye sürekli anlatıyorum yani, yapıp göstereceğim, tamam. Ay. Yanlış ocağı açtım. Evet. Normalde ben bu tarifi vermeyecektim çünkü arkadaşlarıma bu tarifi kendim yapıp paylaşmak istiyordum. Yani hani onlar hazırlamasınlar, ben yapıp götüreyim falan istiyordum. O yüzden paylaşmayı düşünmüyordum. Ama sonra şunu farkına vardım. İnsanlara paylaşabilirim evet, ama zaten benim arkadaşlarımın <laughs> hiçbiri evde oturup brownie yapmaz. Hepsi benim yapmamı bekler. O yüzden bir sorun teşkil etmediğine karar verdim. O yüzden bu tarifi sizlerle rahatça, gönlümce paylaşabiliyorum. Yoksa öbür türlü yapıyor olsalardı paylaşmak istemezdim. Onlara üşengeç oldukları için ve bu tarifi asla yapmayacakları için ben onlar adına, hayır, sizin adınıza onlara teşekkür edeceğim.
Evet, bu böyle bir macun kıvamına geldi.
O ocakta erirken biz konuşmaya devam edelim. Ne anlatacaktım size? Bu arada hava çok kapalı diye böyle çekmek istemiyordum. Hava kapalı olduğunda böyle inanılmaz derecede modum düşüyor ve bundan hiç hoşlanmıyorum ve bunu böyle karşı çıkmaya falan çalışıyorum. Hani hava kapalı olduğunda böyle daha da enerjik olmaya çalışıyorum. Bu etiketlemeyi kendi üzerimden kaldırmak için ama gerçekten birazcık da olsa herkesin, eminim yani herkesin demiyorum ama çoğu insanın böyle oluyordur. Birazcık böyle bir yatmak, elini kahveni alıp film dizi izlemek falan istiyorsun. Hiçbir şey yapmak istemiyorsun modundaydı. Şu anda ama aşırı güzel. Daha da enerjim birazcık yerine geldi. Bu aralarda ders çalışma konularından bahsetmek istiyorum. Sınavlarımız olacaktı fakat son anda işte iptal edildi, biliyorsunuzdur çoğunuz. O dönemden sonra ben de böyle hani normal şöyle normal düz bir şekilde giden bir grafik bir anda çöküşe, dibe falan inmeye başladı. Verim almayı geç, çalışma isteğim hiç yok. O kadar zorlanıyorum ki arkadaşlar. Siz neler yapıyorsunuz? Birazcık sizler de lütfen bana böyle yardımcı olun. Yani hiçbir şey yapmak istemiyorum. Böyle derslere giriyorum elimden geldiğince. Ama ondan sonrasında ders bittikten sonra benim için de bitiyor. Böyle kafadan ödevleri bir şekilde yapmaya çalışıyorum ama işte yapsam da hani yapmış olmak için yapıyor gibi hissediyorum ve verim almadığıma inanıyorum. Bu arada şunu bir karıştırmam gerekiyor. O yüzden de kendime vicdan azabı duyuyorum. Yani madem bir şey yapıyorum bari tam yapayım. Kendimi vererek yapayım kafasında yapmaya çalışıyorum ve bu da beni inanılmaz yoruyor.
Bilmiyorum, burçlara inanıyor musunuz ama ben bunu birazcık da burcuma da bağlıyorum. Ama tabii ki de her şey burç değil, yani burcum böyle olduğu için böyle bir kişiliğim var gibi bir şey yok ama ben Başak Burcu'yum, o yüzden böyle birazcık hani tam yapma, mükemmel yapma isteğim oluyor içten içe, yani mizaç gibi bir şey bu. Hani burcumla değil karakterimle de alakası olabilir. Ve bu beni gerçekten çok yoruyor. Sizin bu konuda nasıl gidiyor? Sizle yani karşılıklı interaktif bir sohbet olsun çok isterdim. Şu an karşımda oturalım ve konuşalım. Bu dönemde konuşacak insanımız da çok az biliyorsunuz ki. Mesela geçenlerde arkadaşıma gittim ziyarete. Morali bozuktu birazcık, bir kurabiye bir şey yapayım götüreyim diye. Aynı sitede yaşıyoruz. Dilara'yı zaten biliyorsunuz, Dilara. Aynı yerde yaşıyoruz ve hani gitmem çok kolay olacaktı ama çok fazla görüşemiyoruz. Onun annesi çalışıyor, benim babam çalışıyor. Yani birbirimize risk teşkil etmemek amacıyla görüşemiyoruz. En fazla işte mesajla, görüntülü konuşarak falan oluyor. Ama bir uzaktan kurabiye verebilirim diye düşündüm. Arkadaşımın morali bozulmuş, neden olmasın. Neyse, maskemi taktım, gittim, görüştüm ve bir yarım saat falan böyle karşılıklı birazcık uzak mesafede oturduk maskeli bir şekilde. Arkadaşlar inanılmaz, o kadar iyi geldi ki yani ailem, yani evde olan insanlar dışında birisiyle görüşmek, yani o anda o kadar yükseldim ki çok mutlu oldum. Onun da ona çok iyi geldiğine eminim. Böyle arkadaşlarınızla bir şekilde çok kısa bir görüşmek eğer modunuz çok düşükse iyi geliyor. Bu benim size bir önerim olsun. Sizin de bana önerileriniz varsa mutlaka yazın. Çok ihtiyacım var. Önlemleri alarak da olsa görüşmeye çalışın bence. Eminim iyi gelecektir. Yine karıştırmam gerekiyor.
Şimdi bu şekilde eridiler. Şimdi altını çok kıstım. O sırada ben de bu çikolataları küçük küçük doğrayacağım ki daha kolay erisin.
Bayağı güzel kestim ama.
Arkadaşlar kesmeyin. Böyle elinizle böyle küçük küçük bölün. Tamam mı? <laughs> Bu da gayet yeterli işte. Allah. Bu da gayet yeterli. Bu da eritir yani artık. Aa. Bunların hepsini erimiş yağın içine boşaltıyorum. Bir şey fark ettim. Bir işi yaparken aynı anda konuşamıyorum. Mesela şu an bunu yaparken konuşmak çok zor geliyor. Ya ona bakmam gerekiyor ya bunu bırakmam ve size bakmam gerekiyor. Evet, iki işi birden <laughs> yapamıyorum.
Şimdi arkadaşlar burada önemli olan bunu çok söndürmeden, yani şöyle dıştan içe doğru, ortaya doğru alarak karıştırmamız gerekiyor. Yine bir iş yaparken çekemiyorum. Anladınız siz ama nasıl bir şey olduğunu bence.
Şimdi yağlı kağıt serdiğimiz bu kabımıza, borcamımıza bunu ekleyeceğiz.
Şimdi yaklaşık 20-25 dakika kadar bunu fırına atıyoruz. 180 derecede.
Havaya kötü dediğim andan itibaren hava beni yalancı çıkarmak için her şeyi yapıyor. Şu an güneş çıktı. Şu anda içeride brownie'miz pişiyor. Yaklaşık 20-25 dakika. Söyledim zaten bunu. Biraz sonra da kurabiye hamurunu yapacağım. Ondan önce böyle birazcık da sohbet edelim istedim. Geçen gün başıma gelen bir şeyi <laughs> anlatmak istiyorum size. Arkadaşlar şimdi ben içimden geldi ve yılbaşı hediyesi anlamı, yani yılbaşı amaçlı arkadaşıma bir hediye yollamak istedim. Ve arkadaşım böyle ilgilendiğini bildiğim için de onu bir tane doğum haritası çıkarttırdım ve onun adresini verdim, ona direkt gitsin diye. Yılbaşından 1,5 hafta önce falan gider diye düşünüyordum ben. O aralıkta gitsin artık, tam yılbaşına gitmese de olur diye. Her neyse işte adını soyadını yazdırıyorsun, doğduğu yeri, doğum saatini, doğum tarihini falan yazdırıyorsun. Doğum haritası da işte doğduğu gün, doğduğu saatteki gökyüzü nasıl gözüküyordu, işte bu burçlarla alakalı. Ben işte ona yolladım bunu. Ondan sonra bana mesaj yazdı işte Selin çok teşekkür ederim Selin falan diye böyle görüntüler aradı beni falan. Ondan sonra o sırada uygun değildim bir şey oldu. Hediyenin videosunu attı bana. Arkadaşlar <laughs> arkadaşım 2005 doğumlu, 11 Nisan 2005. Gökyüzü haritasını 2004'e göre çıkartmışlar. 11 Nisan 2004'e göre. Ve biz kontrol ettik. Ben kendim kontrol ettim. Sipariş ettirdiğim annemin arkadaşı var. O gönderdi. O da kontrol etti. Biz 2005 yazmışız. 11 Nisan 2005'i 11 Nisan 2004 olarak almışlar. Bu bir. İkincisi ben Koç burcu olduğu için ve bununla ilgilendiği için böyle büyük harflerle oraya Aries yazdırmıştım. İşte Koç'un İngilizcesi. Oradan da şey yazmışlar. Doğum günün kutlu olsun Aries. Yani ben bunu yılbaşı hediyesi olarak gönderdim. Hani yılın da kutlu olsun falan da demedim ama doğum günün mü? Ve baktığımızda biz öyle bir şey yazdırmadık ve bu hani doğum gününe verilen bir hediye şey de değil. Hani istediğin zaman ve herhangi bir alabileceğim bir şey. Hani o konseptli olur. Ona göre verirsin. Ama öyle bir şey de yok. Arkadaşlar inanamazsınız. Gitti bu. Biz yazıyoruz, mesaj yazıyoruz, ulaşmaya çalışıyoruz. Hiçbir şekilde geri dönmüyorlar, bizi takmıyorlar. İşte baktık falan filan, polisler artık hani şikayet ettiklerinden dolayı sürekli polisle arkadaş falan olmuşlar. Ben yorumları okumadım açıkçası. Yorumlarda yazıyormuş böyle şeyler ama bilmiyorum. Benim çok hoşuma gitti ve direkt aklıma arkadaşım geldi. Hemen alayım diye düşündüm ama yani arkasından böyle şeyler çıkacağını bilmiyordum. Her neyse mesajlar yazdık, işte görüldü falan atmışlar bir de. Ondan sonra bir şekilde hallettik. Rica ettik yenisini gönderir misiniz? Yani 2005 yazmışsın, 2004 yazmışsınız. Biz öyle bir şey yazmadık. Kontrol ettik, siz de edin falan filan diye anlattık artık derdimizi. Yenisini göndeririz falan, bir de adres alabilir miyiz falan dediler ama ne yaptılar hala bilmiyorum. Yani çok güzel odasına assın falan diye böyle bir tablo çıkarttırmıştım. Gidip bunu yanlış yapmaları hem komik oldu. Yani şu an odasına asılabilecek bir tablosu olmamış oldu ama görünce güleceği bir anısı olmuş oldu.
Bazı günler böyle bugün de olduğu gibi annemler gidiyorlar. Yani annem anneannemi ziyaret ediyor haftada bir iki gün kadar. Babam da çalıştığı günlere denk getirmeye çalışıyorlar. Babam götürüyor, beraber çıkıyorlar ve ben de böyle haftanın bir günü falan evde yalnız kalıyorum. Zaten yalnızlığımla artık kendimden sıkılmış, kendimden bıkmış durumdayken bir daha üstüne yalnız kalmak hem iyi geliyor hem kötü geliyor. Bilmiyorum. Şu anda iyi gelen günlerinden çünkü böyle evde yalnız olduğumda daha rahat konuşup video çekebiliyorum. Böyle yanımda birileri varken daha zor oluyor ama sus lütfen artık. Aa, sesinden hiçbir şey duyulmuyor böyle. Mesela Marvel ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela biz evdeyiz, oturuyoruz. Birimiz bir şey oldu, dışarı çıktı, kapıyı açtık falan. O zaman bağırmaya başlıyor. Yani ben sizi koruyorumu bize kanıtlamaya çalışıyor. Biz içerideyken kimseye bağırmıyor. Biz orada gördüğü anda havaya her yere bağırmaya başlıyor. Ama neye bağırdığını biz de çözemiyoruz. Ben artık evi koruyorum, bakın bana boşuna yemek vermiyorsunuz demeye mi çalışıyor, çözemedik. Bir de Marvel'ın çok garip bir huyu daha var. Arkadaşlar bir köpek yukarı bakıp helikoptere havlar mı ya? <laughs> Çok saçma değil mi? Ben Marvel'ı ilk öyle gördüğümde çok komik gelmişti. Böyle normal koşturuyor duruyor. Bir anda işte helikopter geçti, bir şey oldu. Marvel kafasını kaldırıp yukarı zıplayarak bağırmaya <laughs> başladı. Sanki yakalayacakmış, yakalayabilecekmiş gibi. Böyle ben hiç yukarı bakan ve böyle yukarı doğru sıçrayıp helikopteri aşağı indirme hırsıyla dolan bir köpek görmemiştim. Bu arada geçen günlerde Instagram'dan bir soru cevap videosu çekeceğimi ve bunun için de soru sorabilirsiniz demiştim. Çok güzel şeyler geldi. Teşekkür ederim. En kısa zamanda onu da çekmek istiyorum. Bugün böyle biraz daha değişik hem de yılbaşı konseptli olsun diye böyle bir şeyi bunu öne almak istedim. O yüzden o video daha gelmeden önce, yani daha onu çekmemişken isterseniz bu videonun altına sorularınız varsa yazabilirsiniz. Vitiligo ile ilgili çok sorular geliyor. Onlar herkesi ilgilendiren bir konu olmadığı için aslında çok fazla bahsetmek istemiyorum ve tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Ama yine de toplu bir sorularınız varsa onları da aradan çıkartır, cevaplayabildiğim, bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım. Onun dışında herhangi bir konu hakkında da mesela konuşmamı istediğiniz, şu konudaki fikrin ne falan diye merak ettiğiniz şeyler olursa yazabilirsiniz. Çünkü bazen gerçekten hani çok fazla konu var ama üstünde çok uzun süre konuşursam da sıkılı olabilir mi falan bilmediğim için ve daha kitlemi çok iyi tanıdığımı düşünmediğim için ne seversiniz ne sevmezsiniz çok kestiremediğim için deneme yanılma yoluyla ilerliyorum. Ve siz de düşüncelerinizi bir şekilde belirtirseniz benim için yön vermek, ne çekeceğimi bilmek daha kolay olur. Kanalın konsepti evet daha çok sohbet içerikli gibi gidiyor şu anda ama benim kanalım da olsa sonuçta izleyiciler sizlersiniz ve bunları sizin için de çekiyorum. O yüzden sizin fikirleriniz de benim için önemli. Yönlendirirseniz, yani yönlendirmek değil kesinlikle tamamen size odaklı kararlar vermem ama yine de benim için iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden yorumlarda lütfen etkileşim halinde olalım ki benim işim de kolaylaşsın. Ne yapacağımı bileyim, size de güzel içerik sunabileyim. Teşekkür ederim. Şimdi geldik ikinci tarifimize. Ben bu tarife çok hakim olmadığım için sizinle beraber adım adım gitmek istedim. Şimdi önceki 140 gram kadar burada tereyağımız var. Yarım su bardağı kadar toz şeker diyor. Şekerim burada. Şimdi bunu yarım su bardağına koyalım.
1 adet yumurta sarısı, 2,5 su bardağı un, yarım çay bardağı pekmez, yarım yemek kaşığı tarçın, 1 tatlı kaşığı toz zencefil. Tatlı kaşığı, yemek kaşığı çıkardık. Uzun zaman sonra böyle plansız bir yılbaşı. Artık böyle yemeklerle kendimizi tatmin ederek bir yılbaşı geçirmeyi düşünüyoruz. Böyle bir şeyler yaparak yiyecek neler yapabiliriz, değişik tarifler falan düşünerek bir şekilde yılbaşını kutlamaya çalışıyoruz. Çünkü 3 kişiyiz evde. Hani bir kardeşim falan olsaydı daha değişik olurdu. Böyle evde oturarak. Ama şeyi çok istiyorum ve belki annemleri ikna ederim. Marvel'ı şöyle bir kış bahçesine doğru alsak, çocuğun da yılbaşını kutlasak diye düşünüyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Şeker ve tereyağı tamamen bulamaç haline geliyor. Önce düşük sonra yüksek. Tamam, ben çırpıcıları yıkayayım. Bu arada size şu an buradaki işkenceyi anlatamam. O kadar güzel brownie kokuyor ki. Nasıl olacak bu? Ben hiçbir şey anlamadım. İnşallah erimiş tereyağı değildir. Kesin erimiş tereyağı. Kesin yanlış yaptım ben. Bu bulamaç haline nasıl gelebilir? Ben annemi arayayım. Arkadaşlar şimdi tarifin videosuna baktım. Erimiş tereyağı kullanmamış ama buna bulamaç kıvamı demiş. Bu bulamaç kıvamı olabilir gerçi, evet. Normal tereyağı kullanıyormuşuz. Tarifte yanlış yokmuş. Yanlış bendeymiş. Evet, devam ediyoruz.
Bulamaç olabilir, bilmiyorum.
Şimdi bir de yumurta sarımızı ekleyeceğiz.
Şimdi arkadaşlar böyle bir kıvama geldi. Bunu spatula ile birazcık toparlayıp şimdi katı malzemeleri katacakmışız.
Şimdi 2,5 su bardağı unu eleyeceğim. Zencefili koyuyorum. Bunu elimize yoğuruyormuşuz. Ondan sonra da ben bunu şöyle yapayım. Sonrasında da bunu buzdolabı poşetine ya da işte streç filme saracağım. Önce buzdolabına koyacağım. Şununla aram o kadar kötü ki arkadaşlar. Hiçbir şekilde beceremiyorum bunu yapmayı. Her seferinde böyle saçma sapan şeyler yapıyor. Bu resmen insanı böyle sinir krizine sokan bir şey. Bakın şimdi. Aa, bakıyorsunuz <laughs> diyor, o yüzden oldu. Peki yarısının dışarıda kalması. Bir şey söyleyeceğim. Anneniz falan böyle hamur falan yaptığında dolapta böyle bir parça hamur falan artıyor. Tabii bu kadar büyük olmuyor ama bir parça hamur artıyor ya. Ona gidip siz de mıncıklıyor musunuz? <laughs> O kadar seviyorum ki böyle dolabın bir yerinde böyle bir hamur duruyor yumuşacık böyle ve böyle bir şeyin içindeyken bunu oynamak o kadar zevkli oluyor ki. Çok güzel. Şimdi bunu buzdolabına artık atıyorum. Bunun içine atsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Bunu buzdolabına gönderiyoruz. Bu bir gece boyunca... Kabartma tozunu unuttum.
Tamam. Şunun içinden çıkarıp bakın. Görüyor musunuz? Sakinleyince oluyor. Ne yapacağım ben? Dur, açacağım, tamam. Böyle bir şey olmadı. Evet arkadaşlar, başladığım yere geri döndüm ve tariflerimizin ikisi de bitti. Sohbetimizi de çok güzel ettik bence. Bugün benim için güzel de eğlenceliydi. Kendimi yalnız hissetmemiş oldum yanımda olduğunuz için. Teşekkür ederim. Umarım bu tarifleri denersiniz. Eminim ki beğeneceksinizdir. Zencefilli kurabiye için daha yorum yapamıyorum ama brownie'nin harika olduğuna çok eminim. Onu da şimdi size göstereyim. Videonun geri kalanında da yani yarın da Marvel videonun geri kalanında da yani zencefilli kurabiyenin bitmiş halinde görürsünüz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tarif videoları isterseniz aşağı yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik görüşürüz. Çok güzel. Bu böyle birazcık vlog ve sohbet tarzı bir video olduğu için bununla böyle küçük bir not olarak geçmek istedim. Söylemeden edemeyeceğim. Benim tarif paylaştığım bir hesabım var. Yine linkini aşağı bırakıyor olurum. Orada yaptığım tarifleri paylaşıyorum. Bugün sabah bir tarif denemiştim. Fit yemeğin tarifini. Yani çok lezzetliydi. Elmalı bir tarifti. Zaten paylaştım, o hesaptan ulaşabilirsiniz. Ve biraz önce o gönderimi Fit Yemeğin hesabı beğendi. Çok mutlu oldum. Yani bilmiyorum. Böyle şeyler hoşuma gidiyor. Böyle küçük şeyler beni motive ediyor. Sizinle de paylaşmak istedim. Çok mutlu oldum. Tabii izlemiyordur ama olsun, <laughs> buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Siz de mutlaka onun kanalına da bakın. Yani onun reklamını yapacak kişi ben değilim tabii ki. Gerçekten inanılmaz güzel tarifleri var ve spor ve beslenme konusunda beni motive eden insanlardan birisi gerçekten. Ben de kendi beğendiğim ve denediğim tariflerini tabii sizlerle de o hesaptan paylaşmaya çalışırım. Böyle küçük bir sevincimi, mutluluğumu paylaşmak istedim. Evet, bu kadar. Şimdilik görüşürüz. <laughs>